Çok kıymetli misafirler, tabii bugün acı bir gündeyiz. Merhum başkanımızla bayram sabahını Hatuniye'de birlikte kılmıştık. Rabbim mekanını cennet eylesin. Güzel bir insandı. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de biz sizi hayatla, ölümle imtihan ederiz. Kimler güzel iş yapar, onu sınamak için buyuruyor. Başkanımız çok güzel işler yaptı, gayret gösterdi. Kısa zaman olmasına rağmen siyaset üstü gördüğümüz kadarıyla bütün insanların sevgisini, saygısını kazandı. Biz memnunduk. Ben aile adına başkanımızdan hakkında helallik istiyorum. Başkanımızı nasıl bilirdiniz? Başkanımızı nasıl bilirdiniz? Başkanımızı nasıl bilirdiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Haklarınızı helal eder misiniz? Rabbim şehadetiniz, helallığınız hürmetine başkanımızı cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Geride kalan kıymetli eşi, muhtereme annesi, evlatları, sevenleri, camiaya başsağlığı diliyoruz. Rabbim sabrınızı artırsın, ecri cezil nasip eylesin. Hizmetleriyle anacağız, güzel yüzüyle anacağız. Rabbim mekanını cennet eylesin.